Kur'an'da adı sadece bir fısıltı gibi geçen ama aslında hikayesiyle bize çok derin bir sırrı anlatan bir peygamberi hiç merak ettiniz mi? İşte bugün Zülkifl peygamberi çevreleyen o sessizliğin içine dalacağız ve gerçek büyüklüğün ne olduğuna dair şaşırtıcı bir ders keşfedeceğiz. Şimdi Kur'an'ı düşündüğümüz zaman aklımıza hemen devasa sahneler geliyor, değil mi? Nuh'un o inanılmaz gemisi, Musa'nın denizi yarması, Yusuf'un Mısır'daki o macera dolu yolculuğu. Ama bir de diğerleri var, hani o sessiz peygamberler, İdris, İlyas ve bugünkü konumuz olan Zülkifl gibi. İsimleri büyük bir saygıyla anılıyor ama hikayeleri pek anlatılmıyor. Peki ama neden? İşte bütün gizem de tam olarak burada başlıyor aslında. Kur'an bir peygamberi bu kadar onurlandırırken neden onun hikayesini bize neredeyse hiç anlatmaz? İşte biz de bu sorunun peşine düşeceğiz. Çünkü bazen en büyük dersler avaz avaz bağırılarak değil, sadece fısıldanarak verilir. O halde gelin bu izleri sürmeye başlayalım. Kur'an bize bu sessiz peygamber hakkında tam olarak ne söylüyor? Elimizdeki ipuçları o kadar az ki bu yüzden her biri çok ama çok daha değerli. Düşünün, bütün bu incelememiz Kur'an'daki sadece iki küçük pasaja dayanıyor. Biri Enbiya suresinde, diğeri de Sad suresinde. Hepsi bu. Bu azlık bizi her bir kelimeyi, her bir ifadeyi çok daha dikkatli incelemeye itiyor.
Ve işin en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Adının nasıl anıldığı. Zülkifl'in adı hiçbir zaman tek başına geçmiyor. Her zaman İsmail, İdris, Elyesa gibi peygamberlik tarihinin dev isimleriyle birlikte anılıyor. Yani kendi özel hikayesi olmamasına rağmen peygamberlerin en üst kademesinde bir yere konuluyor. Bu tek başına bile çok güçlü bir mesaj.
Karakterine dair ilk büyük ipucumuz, anlatılan bir hikayede değil, isminin ta kendisinde gizli, adeta bir misyonu özetleyen bir isimdi. Zülkifl ismi Arapça kökenli ve kelimenin tam anlamıyla bir payı, bir kefaleti, bir yükü üstlenen kişiye demek. Yani her şey sorumlulukla ilgili. İsmi aslında görevinin bir tanımı gibi. O, sorumluluğu omuzlayan kişi. Anlayacağınız onun adı basit bir etiket değildi. Bu adeta kutsal bir görev tanımıydı. Bütün kimliğini belirleyen şey buydu. İsminin bize sorumluluk dediğini öğrendik. Peki ya karakteri? İşte Kur'an burada bize onun karakterinin temelini oluşturan iki somut direk daha sunuyor. İki büyük erdem. İşte o kilit ayet karşımızda. Zülkifl hakkında bize doğrudan bilgi veren yegane yer. İki şeye dikkat çekiliyor. Onların hepsi sabredenlerdendi ve onlar salih kimselerdendi. Gelin bu iki ifadeyi biraz daha açalım. Demek ki onun mirası iki büyük sütun üzerinde yükseliyor. Sabır ve salih olmak. Ama sakın bunları pasif özellikler gibi düşünmeyin. Buradaki sabır sadece bir zorluğa katlanmak değil, bir görevi sebatla, yılmadan sürdürmektir. Salih olmak ise sadece dindar olmak değil, eyleme dökülen aktif bir iyilik ve dürüstlüktür.
İşte buradaki ifade o kadar önemli ki, ayet onun sadece belirli bir durumda sabırlı davrandığını söylemiyor. Sabredenler topluluğuna ait olduğunu, onlardan biri olduğunu söylüyor. Yani sabır onun için anlık bir eylem değil, adeta bir varoluş biçimiydi.
Ve bütün bunlar bizi yine o büyük gizemin merkezine getiriyor. Biliyoruz ki sabırlıydı, salihlerdendi, sorumluluk sahibiydi. Ama hikayesi neden anlatılmıyor? Bu sessizlikte yatan hikmet ne olabilir?
Bu soruyu bir kez daha soralım çünkü cevap bizi ana mesaja götürecek. Ya anlatılmayan hikayenin kendisi, asıl hikaye ise? Ya Kur'an bize bu sessizlikle büyüklüğe dair bildiğimiz bütün tanımları sorgulatmak istiyorsa? Şöyle bir düşünelim. Bizler genellikle büyüklüğü ne ile ölçeriz? Göz önündeki mucizeler, herkesin konuştuğu büyük eylemler değil mi? İşte Zülkifl'in örneği bu anlayışı alıp tamamen tersine çeviriyor. Bize asıl büyüklüğün gürültülü gösterilerde değil, sessiz bir istikrarda yattığını öğretiyor. Sabrın sadece büyük trajedilere katlanmak olmadığını, asıl sabrın her günkü görevi bitmeyen bir sebatla yerine getirmek olduğunu gösteriyor ve en önemlisi sorumluluğun kendisinin bir ibadete dönüştüğünü anlatıyor. Öyleyse can alıcı noktaya geldik. Zülkifl'in mirası, tarihe geçen tek bir olağanüstü olay değil, onun mirası her gün sessizce ve sabatla üstlendiği sorumluluğu aksatmadan yerine getirmesidir. Peki, bu sessiz peygamberden bizler kendi hayatımız için ne gibi dersler çıkarabiliriz? Gelin bu önemli dersleri son bir kez toparlayalım. Zülkifl'in bu sessiz yolu bize dört temel şeyi öğretiyor. Birincisi, sabır sadece felaket anları için değildir, asıl sabır bir görevi sürdürmek içindir. Her gün gösterdiğimiz o dayanıklılıktır. İkincisi, sorumluluk ibadettir. Gündelik işlerimizi hakkıyla yapmak derin bir inanç eylemidir. Üçüncüsü, istikrar gösterişten çok daha değerlidir. Kimse görmese bile işini sessizce ve güvenilir bir şekilde yapmak paha biçilmezdir. Ve dördüncüsü, Allah'ın ölçüsü farklıdır. Gerçek şeref, şöhrette değil, karakterde saklıdır. Kısacası, Zülkifl'in hikayesi, zamana meydan okuyan bir hatırlatmadır. En önemli işler, genellikle spot ışıklarından uzakta, sadece sorumluluğunu sebatla yerine getirenler tarafından yapılır. Ve sizi bu son soruyla baş başa bırakıyorum. Sürekli görünür olmanın, beğenilmenin ödüllendirildiği bir dünyada, sizin kimsenin görmediği, kimsenin alkışlamadığı o gündelik sorumluluklarınızın gerçek değeri nedir?